Günaydın YouTube. Biz uyandık. Biraz geç oldu. Sabah çalışmasına gidemedim. Ama Atlas Bey çok güzel uykusunu aldı değil mi? Ha? Annecik sen ne yapıyorsun?
Valiz yerleştiriyorum.
Evet, şu ara valiz yerleştirme konusunda uzmanlaşan bir annemiz var.
Evet, çünkü sığmıyor.
Evet, şimdi onda domates salçası falan filan var.
Şuraya, burası Atlas'ın tarafı, burası benim tarafım. İşte ben buraya sığmaya çalışıyorum. Atlas buraya sığmaya çalışıyor.
Güzel.
Yani.
Benim işte bilgisayarım, eşyalarım. Benim eşyalarım.
Aynen, bu da kirliler.
Bu da yeni, yeni çantam. Şimdi otelden çıkış yapacağız. Diğer otele giriş yapmak için. Bizim otel böyle bir yere bakıyor. Şurası o ön taraf. Birazdan kahvaltıya gideceğiz. Burası bayağı virane bir yere bakıyor. Böyle. O zaman kahvaltıya gidelim. Açıyorum, açıyorum gidiyorum. Açtım gittim. Otelimiz burası. Çok birbirine bağımsız yapılar. Burası efsane ya. Her şey var. Geldik otelimize. Yerleştik. Check-in'i yapıyoruz. Tatilci bir çocuk var burada. Hayvanlarla oynuyor.
Evet, suyunu da döktü.
Hava biraz fazla sıcak. Odamız şurada. Giriş katında. Yeni odamız burası. Yerleştik.
Kuğularımız devrilmiş.
Ay kuğularımız devrilmiş. Kuğularımız aşk aşk odası yapmışlar bize.
Ay Atlas biraz böyle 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 oynadı. <laughs> Kuğular yandı ne yaptı?
Kuğular yan yan dönmüş, gördün mü? Tatlış Atlas.
Atlas, kuğular nerede? Bak gördün mü? Öpmüş. Muah, muah, muah. Merhaba diyor, bak sana bak.
Tatlış Atlas.
Hoş geldin Atlas. Yerler çok soğuk mudur? Yok. İyi.
İyi, tamam.
Ha, hava çok güzel.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay babacığım.
Bay bay.
Ben gidiyorum.
Bana yoğurt al geldi.
Bay bay. Bizim yoğurt galiba şu. Aynen. Abi sütten de var. Hem de şey. Soğuk. Yaptım alışverişi.
200 baht kadarlık bir alışveriş oldu. Yola çıktığımdan beri ikinci defa kredi kartımı kullanabildim. Çok saçma bir şekilde hiçbir yerde kredi kartı geçmedi bizim alışveriş yaptığımız. Otellerde özellikle biz kullanmayı umuyorduk ama olmadı. Hepsi nakit istiyor. O yüzden de elimizdeki nakiti tüketiyoruz. Bunu da istemiyoruz daha çünkü önümüzde gün var. Şimdi 7-Eleven'dan 200 bahtın üstü alışveriş yaptığım için kullanabildim. Su falan aldım böyle büyük. Odada kalıyoruz ya. Madem dedim elimizde ev gibi beşlik su olsun falan. Öyle, şimdi gidelim Atlas Bey'i besleyelim. Atlas'ın sütlerini getirdim. Atlas Bey'i nerede bulacağım bakalım. Atlas Bey dolabın içindeymiş. Çok sevmiş dolabın içinde. Atlarıyla oynuyormuş. Neymiş atlar? Ay atlar. Annesi de dinlenmelerde.
Aynen, ben de biraz dinleneyim.
Ben önce gideyim çalışacak yer bulayım. Sabah kalkıp da çalışamadığım için şimdi sırt çantamı aldım. Çalışmaya gidiyorum. Başkentte falan çalışacak rahat yerler bulunuyor. Çünkü iş yaşantısının olduğu yerler olduğu için hani iş insanlarının da oturup kalktığı yerler oluyor kafe. Ama burada hiç öyle bir yer yok. Şurada bir 7-Eleven var. Bizim geçen sefer geldiğimizde kullandığımız bir yer. Üst katı sanırım kullanışlı olacak. Orayı bir deneyeceğim. Orada bir 200 saat çalışsam bugünlük mesaimi güzel geçirmiş olurum. Yani beni tatlış bir kedi karşılıyor burada. Burası normal 7-Eleven, üst katında da aslında yemek yiyecek yerler var. Eğer ki bir masanın yanında priz bulursam benim için mükemmel olacak.
A few moments later.
1-2 saat kadar burada çalıştım. 7-Eleven'ın üst katındayım. Elektriğimi buldum. Aşağıdan kahve de alabilirim. Abi burada kapının önündeki taksicilerden biri herhalde. Şimdi eve gitme zamanı. Odaya döndüm. Atlas hala uyuyormuş. O yüzden ben de otelin ön tarafında çalışmaya devam ediyorum. Denize gidecektik bugün. Gidemedik. Atlas Bey uyuyor. O yüzden bugünü böyle es geçtik. Sonraki durakta nerede olacağız bilmiyorum.
Selam.
Selam.
Bugün öyle bir hızlı geçti ki hiçbir şey anlamadım.
Ben anladım. Bayağı çalıştım. Kafam ağrıdı. Şimdi çıktık. Ne yiyoruz?
Passion fruit.
Passion fruit yiyoruz.
Öyle dedi vallahi, onun yalancısıyım. Çok güzel.
Aç bakalım yiyelim.
Şöyle kocaman kabuklu bir meyve bu. İçinden böyle sarımsağa benzer.
Ay harika.
Mini mini tatlı küçük şeyler çıkıyor.
Kocaman meyveydi. Sarımsak çıktı içinden.
Ve mandalina'ya benziyor tadı bence.
Şekli sarımsak. Hadi mandalina.
Tadı tatlı mandalina.
Tatlı mı?
Ha, çok tatlı.
Ekşi gibi.
Ben beğendim. Ama 100 baht yani.
Biz bak. Ya mandalina olayını da yedik be oğlum.
Nereye gidiyorsun şimdi? Çorbacı nerede?
Do you have soup? Yes, we have soup. Is organic.
I want ezogelin.
Yes.
Ezogelin çorba. Ay.
Babacım niye atıyorsun ya?
Türk restoranına gittik. Karnımı doyurdum. Mükemmeldi. Ezogelin çorba içtim. Cacık yedim. Atlas da yedi. Keyifliyiz. Şimdi şov yapmaya gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Show must go on.
Yeni bir günden merhaba. Ne haber Atlas?
Günaydın. Gel bakalım Atlas Bey.
Günaydın.
Bir altına bakalım. Serseri.
Sabahtan beri senin önünde ben çalıştım, çalıştım. Şimdi saat 1 oldu.
Hadi gel dedeye bay bay yap. Bay bay yap dedeye.
Kahvaltıya gidiyoruz. Babasının güzeli. Hazır mısın? He, gidelim mi? Hadi gidelim. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Biz Türkiye'ye döndük.
Yay.
Evet, şu an Kemalpaşa'da.
Ama gerekli ya. Buralarda hani tam yiyorsun ediyorsun da.
Niye geldin o zaman?
İnsan özlüyor. <laughs>
Ama bu kadar çabuk mu? Daha bir hafta. Atlas'ın böğrünün açık olması peki?
Aa, bir şey söyleyeyim. Falafel falan da varmış.
Yemekler geldi. Neremiz var? Bir adet lahmacun. Çorbamız var.
Evet.
Ezogelin.
Çayımız var.
Çayımız var. Sanki şu an bildiğin İzmir'deyiz.
Menemen geliyor.
Evet. Değil mi Atlas? Türkiye.
Atlas çok mutlu.
Atlas ekmek yiyor.
Ekmek yiyor.
Ver bakalım çorba da yesin. Aferin Atlas'ıma.
Ezogelin de seviyor.
Yemekler yendi.
Biz kahvaltı yaptık. Evet. Menemen yedik.
Menemen yedik.
Çorba içtik.
Lahmacun bile yedik lan.
Vallahi. Çok güzeldi ama ya.
Bu sokakta bizim kaderimiz galiba. Her gelişimizde aynı sokaktayız.
Aynen. Sevdiğimiz için güzel geldi. Biz çok sevdik.
İster misiniz bu sokaktan ev alasınız?
Ay belki de.
Ay kız amin de.
Ama Ayten teyzelerin evi varmış burada.
Şimdi Big Budha'ya gideceğiz. Oradan da denize. Freedom Beach. Bugün biraz böyle gezeceğim. Acaba nasıl bir his olacak bilmiyorum. Gel. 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 Ha ha ha. Big Budha'ya gideceğiz. Big Budha'dan sonra nereye gideceğiz Atlas? Evet, şıp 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 yüzeceğiz. Aferin sana. Tatlı çocukum benim ya. Annesi hoş geldin. Yeni şapka mı aldın?
Merhaba. Evet. Evet.
Gel bakalım Atlas.
Beni bayağı korur bu.
Seni bayağı koru. Babacım anne geldi. Gördün mü anneyi?
Tam turist oldum değil mi?
Güzel olmuşsun.
Kaça aldım tahmin et.
180.
Evet. Tam 180. Nereden bildin?
Düşün. Öyle.
<laughs> Çok güzel.
Ay. Müzenin sevdiği çikolatalı sütü bulduk.
Çok güzel ya, çilek de var içinde. Efsane. Bunu muzlu milkshake'in içine koyunca çok güzel oluyor da böyle de gideri var yani.
Aslında onu da yaparız. It's big.
This is big now.
But you are also small.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Büyük mü duruyor diyor.
Büyükmüş.
<laughs> Ama 3 yaş giyiyoruz ya.
We use 3 years old dress.
Oh.
Yeah.
Yeah.
We eat good. <laughs> And we have also Down syndrome. You know Down syndrome?
Oh, really?
Yeah, we have.
Oh.
Yeah. <laughs> Yeah.
Oh. But he's look very cute. Yes, he's very cute.
It's very cute.
Mm.
Ah!
Yes. Yes. Yes, he's cute. He don't look like Down syndrome. Yeah.
Yeah, we think so. Yeah.
Yes, he's so cute.
Little bit eyes looks like you. Like this.
Yes.
<laughs> Yep. Let's go. Hazır mısınız gençler?
Hey!
Evet, artık gidelim yeter.
Okay.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Swanika. Şuradaki tuktukçular sadece gitmeye 700 diyordu ve biz bu arabayı kaça tuttuk?
376. Hayır, sadece 376 değil. 376 artı 4 saat. <laughs>
<laughs>
Hesaba katmak lazım. Sıcakta 376 artı 4 saat, bir de Atlas'ın beynin mıncıklanması.
Çocuğun kafası
Güzel, gelip burada taksi yaparsın sen.
Anneciğim sen çalış.
Her işi ben yapayım zaten.
Ya çocuğa.
Big Budha'ya gidiyoruz. Abiyle beraber.
Aşkım.
Ekip heyecanlı. Öbür arabalar bizi almadı. Sanki küçük arabalarmış falan diye. Bakalım öyle bir tırmanış var mı? 4 kişi olduğumuzu söyleyince bizi almadılar.
I am Buddhist.
Bu abi 15 dakikalık yoldan geldi. Bizi aldı götürüyor. Buradan da dönüşte bizi Freedom Beach'e götürecek. De Big Budha'ya geldik.
Şimdi taksiyi almıyorlar.
Buddha. Üstünü de kapatacak mısın?
Burayı da mı kapatacağım? Böyle mi yapacağım? Ne yapayım? Ne diyor?
Kaldır.
Yeah, okay. Güzel oldu değil mi?
Güzel olmasa değil kardeşim. <laughs> Hicap bu, hicap. Maymunlar varmış, dokunmayın diyor. Vay, manzaraya bak.
Değil mi?
Çok iyi.
Merhaba. Biz bugün Büyük Buda'ya geldik. Buraya ulaşmak biraz zor. Taksiyle geldik. Bu muhteşem büyüklükteki Buda'yı görmek gerçekten güzel. Hadi yanına gidelim.
Merdivenleri çıkıyoruz babacığım. Babacığım. Evet babacığım. Big Budha'ya gidiyoruz. Güzel bir nokta. Bütün Phuket'i görüyor Buddha. Gözü bizim üzerimizdeymiş. Öyle diyorlar yani. Burada büyük yılan Yoruldum be Atlas'la. İki tane yılan merdiven başından buraya kadar bunu koruyor. Evet, bu neymiş babacığım? Atlas bizi koruyor. Aa, inançlarına göre. Aa.
Namaste. Namaste. Evet, namaste yapalım mı dedi?
Dede nerede? Atlas. Bye bye. Bye bye. Buraya aldıkları bu yaprak şeklindeki herkes geldiği yerin ismini ve yılını yazmışlar. Hadi Atlas gidiyoruz. Küçük bu da.
Evet, şimdi Big Budha'dan dönüş yolunda bir fil merkezi var. Oraya uğradık. Atlas şu an filleri gördü. Çok heyecanlandı. Filler yemek yiyor. Turistler filleri besliyorlar. Böyle fil rehabilitasyon merkezleri var. Onlar daha özgür yaşıyorlar. Burası tamamen turistik. Geçerken böyle yemek yedirme amaçlı. Şöyle bir sepette muz veriliyor fillere. Filler çok mutlu oluyor. Turistleri öpüyorlar. Alışmışlar, alıştırmışlar. Atlas da çok sevdi. Çünkü hep oyuncaklarını gördüğü için evde bayağı fil oyuncaklarımız var. İlk defa canlı bir fil görüyor. Yapıyor değil mi fil? Hortumu nasıl? Yapıyor değil mi anneciğim? Çok sevdi, nasıl izliyor? Aa, mama yiyor fil. Burnuna bak.
Ve Freedom Beach'e geldik. Tabii biz geldik, biraz denize girdik. Şu anda harika bir gün batımı var. Daha güzel olamazdı, o kadar güzel. Burada bir Atlas bebek var. Atlas bebek denizi çok sevdi. Atlas bebek denizi çok mu sevdiniz?
Çok sevdik.
Çok mu sevdiniz denizi? Babacığım denizi sen çok mu sevdin?
Bayıldı.
Çıkmıyor denizden. Girişe 100 baht verdik. Vermek istemedik aslında ama tabii ki eskiden parasızdı. Şimdi paralı olmuş. Girişi şu sol taraftan yaptık. Biz daha önce geldiğimizde burada bir tane bile şezlong ya da işletme herhangi bir şey yoktu. Biz burada çadır kurmuştuk. Güneş battı ve biz de birazcık dinleniyoruz. Bir gerçeğimiz var. O da kırmızı balık gerçeği.
Hadi bunu buraya koyalım.
Kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç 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 kaç.
Kırmızı balık bizi asla terk etmez. Babacığım belki gidiyoruz.
Atlas. Biz nereye gidiyoruz?
Bu arkamızdaki tekne de bizim bineceğimiz tekne. Hadi gidelim binelim bakalım.